Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih anlatacağım. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı part 1. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı her şeyi yoktan yaratan, yokluktan yaratana getiren Allah Teala. Allah Teala'nın ilk yarattığı şey Peygamber Efendimizin nurudur. Her şey Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetiyle yaratılmış. Allah Teala hadisi kutsi'de Muhammed'e sen olmasaydın hiçbir şey yaratmazdım. Fakir adam Cabir bin Abdullah. Ya Resulallah, Allah'ın ilk yarattığı önce şey neydi? Her şeyden önce benim nurumu kendi nurundan yarattı. O zaman levh, kalem, cin, şeytan, melek hiçbir şey yok. Allah Teala Peygamber Efendimizin nurunu yarattıktan sonra Adem Aleyhisselam'ın nurunu yaratmıştır. Allah Teala Hazreti Adem'i yaratınca melekler halife yapacağını bildirdi. Melekler Allah Teala fesat, kan dökecek insanlar falan neden yaratıyorsun dediklerini Allah Teala şöyle buyurdu. Onlar fesat çıkaramazlar demedi ki sizi Allah'a yakınlaştıranları yakınlaştırırım, uzaklaştıranları da uzaklaştırırım dedi.